Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün kaburgalı güveç yapacağım türlü. Şöyle kaburgalarımızı diziyorum. Güvecimizi sıvı yağ ile yağladım. Ekstradan bir yağ koymayacağım çünkü çok yağlı olsun istemiyorum. Bir miktar soğan, fasulyemiz, domates, patates, tekrar soğan, taklarımız, patlıcan, patates, kuru soğan tekrar ve domates, biber salçası ve domates salçası incelterek koyuyorum üzerine. Suyumuzu da ilave edip ağzını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Haydi bakalım pişmeye. Allah'ım adını ben koydum. Tadını sen ver.